Balkona çıktım. Aynı yöntem devam ediyor. Önce çıkar çıkmaz gökten düşmüş gibi davacım Nalan damladı. İki ayaklı jigolosuyla, ellerinde kedi kafesiyle böyle gittiler, uzaktan vuramadılar buraya. Sonra ben duyarlıyım burada, kulaklarımdan hissediyorum, frekans var. O frekansla kuduz köpek gibi sinekler durmadan saldırdı. Ben kendimden biliyorum ki öyle saldırtıyorlar frekansla. Sonra komşu tiyatrosu oldu. Sonra bir tane yeni bir tip bayan, yeni gördüğüm ufak süs köpeğiyle geldi. Turnikede tam karşımda uzun süre köpeğiyle oynaştı. Sonra benim dostumun dükkanına gidip bir şey aldı, gitti. Ondan sonra tekrar siyahlı, her balkona çıkışımla fırlayan siyah köpekli, onunla beraber sinek, kime hizmet ettiği belli. Ben de gidip kamerayı getirdim. Şimdi görüntüde yok. Geldi her zamanki gibi buradan girdi. Sanki orada bir şey var onun için. Her balkona çıktığımda çıkıyor oradan, böyle gidiyor. Orhan Seyfi Orhon şiiri okuyor. Yani bunlar nasıl millet? Besbelli zorluyor mu ney be? O yüzden onları affedebilirim. Bu işi insan zorlanarak yapar ancak. Bir boko, bir boko, bir boko, bir boko katil. Allah onların icabına bakar. Benim haddim değil, bağışlarım onları fakat onları güden, içi pislik dolu, kalbi pislik dolu, kendi anasını X-Hamster'da onu asla bağışlayamam. Çünkü apaçık o bir iblis.
Veya onun kulu Allah bile başlamaz şeytanın kullarını. Yani her balkona çıktığımda muhakkak bir tane aynı suratlardan ve birkaç değişik. Muhakkak davacılarımdan stalking örneği ve bu ceza kanununda buna karşı madde yok. Fakat bunları savunmak için madde yaratıyorlar. Hayvana şiddet kanunu, kadına şiddet kanunu, gık desen icabına bakıyorlar. Kim bu kanunları kuruyorsa. Ben hukukçu milletvekilinden, onun dostlarından şüpheleniyorum. Öğlen esnası ise hiçbir şey göremedim. Çünkü orada birileri vardı. Götü kancık kesildi. Sinek fazla yok etrafta. Emin olun olsa hepsi buraya dalar bu frekansla. Pislikleri temizliyorum, sinek yok. O şekilde belki apartmanın içine de sokuyorlar.
Benim.
Ha, geçen yok be.
Ha tamam.
Ben suya tam atacağım, bir çıktı oradan, kim biliyor musun?
Hı, ha biri çıktı. Allah Kimseyi tanımıyorum.
Bu emlakçı Özdemir. Emlakçı Özdemir hani kel hep geçiyor böyle.
Kırmızı giymiş. O mu?
Hemen, hemen telefonu aldı.
Bana bak. O mu? Onun oğlusu. O burada durdu.
Onun oğlu bu kafesin önünde bekliyordu.
Kırmızı giymiş.
Bilmiyorum, bakmadım güzel.
Allah Allah.
Hemen başladı telefonla. Alo, alo, alo.
Üstüne atmadın değil mi?
<laughs> Alo, kedi maması da kedi maması. Alo.
Üstüne attın mı?
Hayır be, görmedim onu önce. Yere attım, daha uzaktaydı.
Ha tamam. İyi ki yapmadın ya. Yoksa dava açarlar.
Belki o, evet, onu bekliyordu belki.
Yoksa dava açarlar ya Allah'ım.
<coughs> Zaten suyun üstüne üstüne geliyordu.
O nerede? Nereden çıktı o?
Beni görür görmez. Alo, kedi maması da kedi maması.
Tamam rahat ol.
<laughs> Alo, kimseyle konuştuğu yoktu.
Allah Allah. Şaşırdım kaldım.
Ben geldim diye telefonu. Alo, alo. Saçmalığa bak.
O gelmesin.
Sen niye zannettin onun üzerine geldi? Öyle davrandı.
Yok görmedim buradan onun için.
Ha.
Evet burada bakıyordu, durdu orada.
Buraya bakıyordu.
Durdu baktı baktı. Ben de düşündüm.
Ben su almaya giderken oraya.
Olur sen atmışsın üstüne onun için.
Hayır, ben sadece kuşların suyunu değiştirdim.
Tamam iyi. İyi canım o da. Alttan orada değil mi? Şöyle atarken ona geçmedi. Ha tamam.
Kaldırımı yola attım.
Tamam, problem yok ama dikkatli ol Yusuf. Problem yaratma yani. Yusuf gece biri.
Onlar iftira atar valla bak, çat pat attım diye havaya ateş etmişim diye beni karakola sürüklediler ya.
Gece biri. Çatpat. Ha. Onun için dikkatli ol. Yusuf bir şey söyleyeyim. Gece yarısı sesler duydun sen?
Ya uyuyordum ben gece yarısı.
Bir şöyle tuk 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 yapıyordu yukarıdan herhalde ya da dışarıdan. Ben şaşırdım. Yani o kadar ses duydum. Pencere açmak bakmak istiyordum. Sonra korktum dedim. Ne bileyim kim yapıyor. O kadar yüksek değil bence.
Gördün siyah köpekli gitti orada bak.
Ha geliyor bak geri geliyor. Bak şimdi geri geliyor.
Siyah köpekli de oradan gitti aynı zamanda.
Siyah gördün mü?
Nerede geri geliyor?
Şimdi biraz bekle. O değil mi? Bu başka mı?
Evet o.
Odur.
Odur.
Ha, öyle tanıyorsun. Bakalım. Onu yapma video Yusuf.
Hep burada zaten arabası. Çoğu zaman benim 90'ımda. Kendi evi bir apartman aşağısı. Her şeyi görebiliyor o pencereden. Bizim bahçeyi. Bir çıkar yakaladım ben çıkarken baktım o karısı şurada ikinci katta oturuyorlar. Hemen telefona sarıldı ben çıktım diye. Ya çıkar çıkmaz biliyor musun? Öğlen buraya kardeşi mi ablası mı ney fırladı orada kocasıyla Nalan.
Bizim mi?
Nalan.